Evet sevgili arkadaşlarım, şu mikrofonumuzu takalım. Ne anlatacağız bugün? Ne konuşacağız? Doğal taşlardan hemen söylüyorum. Lal taşı. Siz diğer adıyla bunu garnet olarak da bilebilirsiniz. Garnet, granat. Bunların hepsi lal taşının isim türevleridir. Şimdi ben size bunu anlatacağım. Biraz hazırlıksız yakalandım. Otomatik algılamayla video hemen açıldı. Neyse, yabancı değilsiniz. Burada böyle bir artık aile gibiyiz. Rahat rahat konuşabiliriz o yüzden. Şimdi güzel arkadaşlarım, bu lal taşı piyasada, halk arasında bildiğiniz aslında bir taş. Çünkü bu kilo verme, işte özellikle yaza geliyoruz artık, baharda herkes kışın aldığı kiloları, löpür löpür yediği cipslerin, basenlerdeki yerleşimlerini terk etmesini istediği için tabii ki şey diyor işte, zayıflatıcı taş, ondan sonra kilo verdirici taş falan şeklinde arıyorsunuz. Şimdi burada şöyle bir handikap var ama. Lal taşı metabolizmayı hızlandıran bir taş mı? Evet, doğru. Bunda bir problem yok. Metabolizmayı hızlandıran bir taş olduğu için bu kilo verme bilekliklerinde ay taşıyla beraber kullanılır. Çünkü ay taşı da tokluk hissi veren bir taştır. O yüzden ikisinin birlikte kullanımı çok mantıklıdır. Lakin çok önemli bir madde var. Eğer vücudunuzun herhangi bir yerinde, şimdi bunu erkeklere de söylüyorum ama aslen kadınlara daha çok söylüyorum. Çünkü bizdeki bu hormonal durum, işte doğurgan oluşumuz bu kistleri daha da çok tetikliyor. Eğer vücudunuzun herhangi bir yerinde rahim olabilir, meme olabilir, tiroid nodülleri olabilir. Böyle bir kistiniz varsa, doktorunuzun kontrolünde gidiyorsa, hani hiç çok zararsız da olabilir. Mesela su kistleri, süt bezesi falan da denmiş olabilir. Hepsi dahil olmak üzere. Bu tarz bir şeyiniz varsa lütfen ay taşı kullanmayın. Çünkü ay taşı büyütme ve genişletme özelliğiyle ve anne ile astrolojide biliyorsunuz ay anne demektir. Duygu durumlarımızla alakalı bütün şeyi ay taşı yönetir. Çünkü ay gezegeni yönetir. Bundan kaynaklı olarak o büyütme enerjisi bu kistlerinizi de büyütür. Ve biliyorsunuz bu hoş bir şey olmaz tabii açıdan. Sizden ricam, vücudunda böyle bir şey olan ya da varlığından haberiniz yoksa ve belli bir yaştaysanız zaten kontrol yaptırmanız gerekiyor. Lütfen bundan emin olmadan ay taşı takmayın. Ama eğer böyle bir probleminiz yoksa ay taşı ile lal taşını birlikte, özellikle kolye olarak ilk önerim bu. İkinci önerim bileklik olarak kullanırsanız böyle çok tatlı şey yaparsınız. Sizi çok güzel destekler kilo anlamında. Metabolizmanızı da hızlandırır. Ve fakat taşlar sadece başlı başına size mucizeler vermez arkadaşlarım. Şimdi bu piyasada işte Ben göklerin işte gönderdiği kadın, işte ben filozofların kahini adam falan şeklinde giriş yapan insanlar görüyorum. Zaten biraz da videolara sanırım bu yüzden ara vermiştim. Bunlara ne olur inanmayın. Çünkü peşinden giden çok insan var. Hiçbir taş, hiçbir sembol, işte yantrası, mantrası, osu, busu, ıvırı, zıvırı aklınıza ne gelirse tek başına bir şey yapmaz. En büyük enerjisel güç yaratılmışlar içerisinde insan ruhudur. Ruhunuza sahip çıkın. Bunlardan da yararlanın. Hayatınıza etkilerini görürsünüz o zaman. Hem de böyle yani kallavi bir şekilde etkisini görürsünüz. Öteki türlü hurafeden öteye geçmez. Şimdi lal taşının en büyük özelliklerinden bir tanesi lal taşı sevgi taşıdır aslında. Gerçekten böyle kalp enerjisiyle inanılmaz uyumludur. O yüzden kalp çakranız için çok faydalıdır. Daha önce morganit taşını anlatmıştım size. Yani bu videoyu önce paylaşırsam morganit taşı arkasından geliyor <laughs> demektir. Video sonu çektim çünkü. Ama önce morganit yayınlarsam da bu taş arkasından gelecektir. Morganit taşı videosunu izlediğinizde orada da mesela kişinin kendine öfkesiyle alakalı morganit taşının ne kadar faydalı olduğunu anlatmıştım. Fakat burada lal taşında durum biraz daha farklı. Bu öfkeyi sakinleştirebilen bir taştır lal taşı. Hatta size bir sır vereyim. Araştırmalarımdan anladığım kadarıyla çok eski zamanlarda lal taşı yakutun bir kardeş kolu, işte büyük teyze çocuğu gibi düşünün. Çünkü yakut taşı müneccim taşı diye de bilinir. Size yakutu da çekeceğim, hiç merak etmeyin. Çok keyif alacaksınız videodan. Lal taşında da aynı şey vardır. Eskiden lal taşı tılsım olarak kullanılırmış. Neden? Tehlikeleri haber verdiğine inanıldığı için. Bu taş korunma tılsımı olarak mutlaka taşınırmış. Şimdi özelliklerine baktığımız zaman lal taşının o güzel, o bordo, o kırmızı yapısı yakutu da andırıyor zaten, böyle çok lekesiz olanları. Bu yapısına baktığınızda hem kalp çakranızı temizlediğini, rahatlattığını ve hizaya çektiğini göreceksiniz. İnsan nasıl tehlikeleri hisseder? Kalbiyle, kalple hissediyoruz her şeyi. Bu yüzden lal taşının ne kadar faydalı olduğunu da buradan anlamış oluruz. Lal taşı dünyanın her yerinde bulunabilen bir taştır. Çok kolay bulunur madenleri. Ülkemizde dahil olmak üzere lal taşını kolaylıkla bulabilirsiniz. Bunun haricinde çok güçlü bir enerjisi vardır. Canlandırma enerjisi. Yani eğer hayatınızı canlandırmak, şöyle bir şaha kaldırmak istiyorsanız, mücadele etmeniz gereken bir dönemdeyseniz ve eğer her şey üzerinize geldiyse lütfen rica ediyorum bir lal taşı bileklik edinin. Size çok iyi gelecek. Hatta isterseniz benim özenle tek tek seçtiğim, frekanslarının en yüksek oranda verim alabileceğiniz kalitede seçtiğim ürünleri giyuchu.com'dan bulabilirsiniz. Ben biliyorsunuz doğal taş konusunda gerçekten güzel çalışmalar imza atıyorum. Sizler de destekliyorsunuz. Bir de Giyuchu'yu desteklerseniz ben de daha çok video çekip daha güzel araştırmalar yapabilirim. Bu konuda bana destek olacağınızdan hiç şüphem yok. Bunun haricinde lal taşı çakraları temizler. Sadece kalp çakrasını değil, bütün çakraları temizler.
Kendinize kızmanızı engeller ama yüzleşmenizin de önüne geçmez. Bakın bu çok önemli bir şeydir. Bazı konularda hata yaptıysanız hata yaptım dersiniz. Lal taşı bunu size söyletir. Hele özellikle böyle burnu çok Kaf Dağı'nda olan insanlar var ya, onlar için çok iyidir. Mutlaka lal taşını kullandığınızda hayatınızın bir sonraki adımının çok daha net kararlarla aldığınızı, o mücadeleden galip çıktığınızı göreceksiniz. Bereket olarak da ihtiyacınız varsa lal taşı öneririm. Mesela kaplan gözü sitrin birlikte çok güzel çalışır. Ona bir de lal taşı eklerseniz eğer gerçekten şaha kalkan harika bir dönemden geçmiş olursunuz. Şimdi bir de lal taşının hipofiz beziyle alakası vardır. Buraya gerçekten bir faydası vardır. Notlarıma bakıyorum, kusura bakmayın. Arka arkaya video çektiğim için bazen karıştırıyorum birbirine. Psikolojik olarak en sevdiğim tarafı da şudur. Kendinizi başkalarıyla kıyaslamaktan vazgeçersiniz. Aynaya baktığınızda şöyle dolu dolu kendinizi çok seversiniz. Bu taşın hemen hemen her formunu kullanabilirsiniz. Yeter ki üst kalite olsun. Yeter ki böyle anlıyorum her şey bütçe. Doğal taşlar bakın pahalıdır. Onu kabul ediyorum. Yani gerçek, hakiki işte A, A+, A, A artı artı plus'lar falan bunlar pahalıdır arkadaşlar. Ama mecburen böyle pahalı çünkü bunlar madendir. Yani siz bunları altından, gümüşten daha değersiz zannetmeyin. İnanın bana değiller. Onların tabii çıkartılma işlemleri, harcanan masraflar, çıktığı ülkelerden geldiği için oranın vergi maliyetleri, lojistikleri, gümrük maliyetleri bunlar eklendiği zaman bunlar zaten belli bir raddenin altında olamaz. Yani eğer gidip bir yerden çok şeyse hani böyle 5 liraya, 10 liraya, hala 20 liraya bir şey alıyorsanız ya da 50 liraya alıyorsanız onun gerçek taş olup olmadığı konusunda bana hiç sormayın bile, hiç gerek yok. Zaten fotoğraftan mümkün değil anlayamam bir taşın orijinal olup olmadığını. Ama size şunu söyleyebilirim. Her pahalı taş gerçek değildir. Bu kısım doğru. Ama şimdi akıl mantık olarak da çok uygun fiyata aldığınız bir ürün kesinlikle orijinal değildir. Mantıksal olarak bunun böyle olması asla mümkün değil. Lal taşının bir sevdiğim özelliği daha var. Bunu kitaplar yazmaz, ben sizinle paylaşayım. Ne zaman insanın hayatında kalbine, yüzüne, ruhuna bir gölge düşse, bakın burayı iyi dinleyin. Ne zaman bir gölge düşse, ilk yapacağınız şey lal taşı, bir de güneş taşı takmak olsun. İkisinin size verdiği o içeriden çıkan saklı kahraman var ya, onu başka hiç kimse çıkartamaz. Bu ikisinde ne var bilmiyorum ama güneş taşıyla lal taşında bildiğimin ötesinde ne var bilmiyorum yani. Muazzam bir şey var. İnsan kendini çok kudretli hissediyor ve bir bakıyorsunuz 3 gün önce karalar bağlayıp ben bunu nasıl çözeceğim, ben bunun altından nasıl kalkarım dediğiniz insandan Eser kalmamış. O yüzden size lal taşını öneriyorum. Bir daha, bir daha, bir daha söylüyorum. Hiçbir doğal taş, hiçbir sembol, hiçbir yantra, hiçbir mantra, bunların hiçbiri tıbbi tedavi yerine geçmez. Bu bir. İstediklerinizi sadece bunları takarak elde edemezsiniz. Çünkü Allah'ım bana para ver, Allah'ım bana para ver. Tamam vereyim kulum da sen de bir gayret göster. Bari bir piyango bileti alsaydın diye bir anekdot var ya böyle hep bahsettiğimiz. İşte tam olarak o. Siz bir adım atın, bunlardan da yararlanın. O bir adımınız 5 adım olsun. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim burada olduğunuz için. Yorumlarınız, beğenileriniz bana can katıyor. Hele hele giyuchu.com'a alışverişlerinize destek verirseniz hem orijinal taş alıp içiniz rahat eder, hem bana özel, kişiye özel, yani sizin neye ihtiyacınız varsa benimle sohbet ederek onu yaptırabilirsiniz. Böylece aynı platformda çok daha sağlıklı, çok daha keyifli ve çok daha bilgi dolu, gerçek bilgi dolu. Duygularınız, inançlarınız, umutlarınız sömürülmeden buluşabiliriz. Görüşmek üzere. Bahar gibi kalın, şen kalın, esen kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.